YalovaGazetesi.com takipçileri, bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Sayın Kübra Karahanoğlu. Bugün kendisiyle herkesin psikolojisini bozan aşk konusu <laughs> üzerine konuşacağız. Evet, Kübra Hocam, hoş geldiniz öncelikle yanımıza. Şimdi aşkın tanımı psikoloji bilimi açısından nedir? Yani nedir bu aşk dediğimiz şey, bize bilimsel olarak açıklar mısınız?
Şimdi aşkı herkesin psikolojisini bozan diyerek <laughs> ifade ederek açtın ama bazen psikolojimizi de toparlayan bir şey. Aşk psikoloji bilimi açısından sadece duygularla tanımlanan bir durum değil Sezgin. Bu duygusal, bilişsel, davranışsal bileşenleri olan bir durum. Aşkı açıklayan psikolojide birçok farklı kuram var. Ancak aşk diğer bütün bileşenleriyle birlikte bir bütün, daha çok tutku, bağlılık ve bağımlılıkla tanımlanan bir durum ama genel anlamda zaman içinde değişebilen, dönüşebilen, öğrenilen ve geliştirilebilen bir şey.
Peki hocam, insanlar neden aşık olur? Yani bu evrensel bir ihtiyaç mıdır? Nedir bunun sebebi?
Aslında aşık olmanın temelinde bir arada olma ve çoğalma stratejisi var. Yani neslin devamı. Tabii bu ilk etapta kriter olarak bilinçli bir şekilde zihnimizde yer alan bir durum değil. Duygular var işin içinde. Bir insanı görüp beğendiğimizde aşık olmaya meyilli oluruz o kişiye. Ama uzun vadede aşk aslında bir arada olma. Çünkü insan sosyal bir varlık. Hani yalnızlık insanın doğasına uygun bir durum değil.
Evet.
Bir arada olma, çoğalma, aile kurma, paylaşma ihtiyaçlarını da, sosyal ihtiyaçlarını da aslında karşılayan bir durum. Bu anlamda evet, evrensel bir durum olduğunu söyleyebiliriz.
Anladım. Peki hocam, hormonlar da işin içine girdiğinde işte dopamin, oksitosin ve serotonin gibi hormonlar aşkı nasıl etkiliyor?
Evet. Hı hı. Şimdi dopamin haz duygusuyla, istek, arzu duygularıyla bağlantılı olan kimyasal. Bir insanı gördüğümüzde ilk olarak beğendiğimizde dopamin salgılarız. O insanın bize çekici görünmesini, ona karşı bir heyecan duymamızı sağlayan dopamindir. Oksitosin halk arasında bağlanma hormonu olarak bilinen hormon. Bir insanla, özellikle sevdiğimiz insanla, aşık olduğumuz insanla temas etmek, ona dokunmak, ona sarılmak oksitosin seviyemizi yükseltir. Bu da bağlılık hissimizi artırır. Serotonin ise daha çok duygu düzenleyicidir. Ama bu başlarda düşük olur Sezgin.
Hmm.
Çünkü bu zamanla alıştıkça, güvendikçe artan da bir hormon. Ama bu durum söz konusu olmadığında işte o takıntılı durumlar, şu an ne yapıyor diye sürekli merak etme duyguları baskın olabiliyor. Bu üç hormon dengeli bir şekilde çalıştığında da o klasik cümleyi kuruyoruz.
Evet.
Sana aşık oldum.
Sana aşık.
Peki aşık oluyoruz, ondan sonra hatalar, hatalar, hatalar öyle devam ediyor. Aşkta sık yapılan psikolojik hatalar nelerdir hocam?
Aslında en büyük hata idealize etmek. Ne demek bu? Beğendiğimiz, fiziki olarak görünüşünü beğendiğimiz bir insanı zihnimizde hayal ettiğimiz profilin içine oturtmak. Bu biraz olumlu gibi görünen bir ön yargı aslında.
Evet.
Zihnimizde bir sevgili beklentisi, bir eş beklentisi, şu karakter herkesin vardır. Hani hem fiziki olarak hem karakter olarak zihnimizde hayal ettiğimiz bir profil vardır. Eğer bir insanı bedenen beğendiyseniz, size çekici göründüyse zihninizdeki profili o bedene oturtursunuz. Ama zaman içinde o insanın sizi çekmeyen, olumsuz olan o ilk yoğun duygular azaldıktan sonra bu yönlerini fark ettiğinizde bu hiç benim hayal ettiğim gibi biri değilmiş dersiniz. Temel hata bu, idealize etmek. Dolayısıyla karşımızdaki insanı tanımak için kendimize biraz süre vermemiz gerekiyor. Tabii aşk çok yoğun yaşandığında o ilk zamanlarda mantık biraz devre dışı. Bir şairin çok sevdiğim bir şiiri vardı. Şöyle diyordu: aşkın gözü kör değildir, aşkın gözü yoktur.
Oo.
Biraz böyle bir durum.
Evet.
Bir diğer hata kendinden çok ödün vermek. Özellikle kaygılı bağlanan bireylerde sevilmek uğruna aşırı bir tavizkar durum söz konusu olabiliyor. Eğer her dediğini yaparsam, işte suyuna gidersem, daha uyumlu olursam beni daha çok sever, benden vazgeçmez. Çünkü kaygılı bağlanma şu duyguyu da insana hissettiriyor. Bundan ayrılırsam yarın bir daha kimse beni bu kadar sevmez. Ya bir daha bu kadar sevilmezsem.
Hmm.
Halbuki gerçekten sevilip sevilmediğimizi orada sorgulamak gerekir. Bir diğer hata alma verme dengesini bozma. Bu alma verme dengesi tabii şu an sosyal medyada sıkça rastladığımız içeriklerdeki gibi. İşte o sana şunu yaptıysa sen ona bunu yap, sana bu kadar verdiyse sen bu kadar ver gibi yüzeysel ve sığ bir şey değil.
Hmm.
Bundan bahsetmiyorum. Her iki tarafında birbirinden hassasiyetlerden saygı, sevgi sınırlarına kadar beklentileri var bir ilişkide. Şimdi her iki taraf da birbirinin hassasiyetlerine ve beklentilerine kendisi de hassasiyet gösterdiğinde o alma verme dengesini korumak biraz daha kolay olabiliyor. Ama bir taraf sürekli fedakarlık yapan, sürekli her istediğini karşı tarafın yerine getiren kişi konumuna geldiğinde bir süre sonra bir bakıyorsun o terazinin kefesi dengesini yitirmiş. Bir taraf hep verici, bir taraf hep alıcı. Bu sefer ister istemez aradaki saygı da zedeleniyor. Ve karşıdaki kişinin bize olan saygısının yanında sürekli fedakarlık gösterdiğimizde biz de zamanla kendimize saygımızı yitirmeye başlıyoruz. Ve sizin beklentileriniz bir süre sonra sizi dürtmeye başlıyor. Ve sen hep veriyorsun, sen onun her istediğini hep yapıyorsun.
Ben ne alıyorum? Hani şunu sormak gerekiyor. Bazen evet karşımızdakinin beklentilerini elbette ki bu her ilişki için geçerli, yerine getiriyoruz. Bu anne çocuk ilişkisinde de böyle, eş ilişkisinde de böyle, arkadaşlık, iş ilişkilerinde de böyle ama ikili ilişkilerde biraz ne sunuyorum da ne bekliyorum sorusuna da sağlıklı ve dengeli bir cevap verebilmek gerekiyor.
Kesinlikle. Sonra elinde böyle süpürgeyle şey yaparken <laughs> buluyorsun kendini. Evet, peki tabi bunları yaşadık yaşadık. Bir de bu işin acı boyutu var. Aşk acısı gerçekten var mı? Varsa bununla nasıl baş edebiliriz diye bir sorumuz var.
Aşk acısı gerçekten var. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak. Aşk acısı daha çok reddedilmek, ihanete uğramak, kendi isteğimiz dışında bir ayrılık durumu yaşamak gibi durumlarda yoğun olarak hissettiğimiz bir durum. Bunun fiziksel boyutu da var. Çünkü ihanete uğradığımızda, reddedildiğimizde, çok sevdiğimiz halde ayrılmak durumunda ya da vazgeçmek durumunda kaldığımızda hissettiğimiz acı, fiziksel acı hissettiğimizde yaşadığımızla örtüşüyor. Yani fiziki olarak aynı durumlar söz konusu, vücutta aynı süreç işliyor. Bu nedenle zaten aşk acısı çektiğimizde mide bulantısı, iştahsızlık, hevessizlik, umutsuzluk, uykusuzluk, ağlama nöbetleri yaşıyoruz. Bununla nasıl baş edebiliriz? Bununla baş edebilmek için öncelikle bu yas sürecini kabul etmek zorundayız. İnkar baş etme sürecimizi zorlaştıran bir durum. Bu neden benim başıma geldi? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Genellikle insanların ilk sorduğu sorular. Doğru soruyu sorabilmek gerekiyor. Bu benim başıma geldi. Benim bu süreçten çıkarmam gereken ne? Kendi adımıza. Çünkü karşımızdakinin davranışlarından sorumlu olmadığımız gibi onları değiştirme gibi bir şansımız da yok. Yani sevdiğiniz kişi sizi bırakmış gitmiş. Bu benim başıma neden geldi sorusu cevaplamanız gereken soru değil. Şu anlamda cevaplamanız gereken soru değil, karşı tarafın davranışlarını açıklamak ve bunları anlamlandırmak noktasında.
Evet.
Biz neden geldi sorusunu kendi penceremizden, kendi tavırlarımızdan, bu süreçteki benliğimizden yola çıkarak tanımlayabiliriz. Ve bunu ne kadar kabul edersek sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatmak da, o acıyı azaltmak da kolay. Şunu da tabii kabul etmek gerekiyor. Şimdi çok yoğun kayıplarda, yaslarda insan her zaman ilk günkü kadar acı çekecek sanır, hiç geçmeyecek sanır.
Evet.
Ya da bazen bir gün geçeceğini bilsek de o an onu hala yoğun bir şekilde hissederiz. Evet, her acı geçer, her ağrı geçer. Çünkü doğa iki şeyin özellikle aynı şiddette devam etmesine izin vermez. Acı ve ağrı. Zaten bugüne kadar yaşadıklarımıza bakalım. Hepimiz acılar çektik, fiziki ya da duygusal. Hepimizin fiziki ağrıları oldu. İlk günkü ağrı, bir kramp girdiğini düşün midene.
O ilk andaki krampın aylarca, yıllarca devam etmesi gibi bir durum söz konusu olsa zaten şu an hiçbirimiz yaşamıyor olurduk.
Evet.
Haliyle her acı bir gün dinmek zorunda. Biz o acının çevresinde büyümek zorundayız. Bunu bilmek, bunun farkında olmak, o acıyı yaşamamız için kendimize bir fırsat vermek. Bunun yanında eğer ihtiyaç duyuyorsak sevdiğimiz, güvendiğimiz insanlarla duygumuzu paylaşmak, içimizi boşaltmak da bizi rahatlatacaktır. Bunu biraz kusma gibi düşünebiliriz. Mideniz bozulduğunda, sizi zorladığında, o yediklerinizi çıkarmadıkça o mide rahatlamaz, değil mi?
Evet.
Bazen duygusal olarak da bu kusma sürecini yaşamamız gerekir. Güvendiğimiz insanlarla duygularımızı paylaşmak, içimizi boşaltmamız, rahatlamamız adına önemli. Bunun dışında bir anlam inşası.
Şey de olabiliyor mu hocam?
Yani nasıl?
Mesela karşı tarafa da gidip söverek <laughs> öyle bir şey de olur.
Şimdi karşı tarafla muhatap olduğunuzda ister istemez bir beklenti, bir tepki beklentisi oluşuyor. O tepkiyi alamadığınızda mevcut duygunuz öfkeyle de birleşerek daha da artıyor. Onun için bizim bunu kendi içimizde çözmemiz gerekiyor ki karşı tarafla yine bir araya gelme söz konusu olacaksa kendi içimizde bir şeyleri çözdükten sonra onunla bir araya geldiğimizde daha sağlıklı bir iletişim kurma ve bu yaşadığımız süreci daha objektif değerlendirme şansımız olur.
Anladım. Evet, bir şey daha var ki bu gerçekten sosyal medya üzerine soracağım bu sefer hocam. Sosyal medya aşk ilişkilerini nasıl etkiliyor? Çünkü oradan tanışıyorlar ve bir şeyler yaşıyorlar mı yaşamıyorlar mı belli de değil.
Evet.
Ondan sonra ayrılık süreci, acısı falan devam ediyor. Nasıl etkiliyor hocam bu sosyal medya?
Yani ister istemez tabii olumsuz etkilediğini söylemek mümkün. Ha şu da var, sosyal medyada tanışıp çok mutlu olan çiftler de var. Benim de tanıdığım insanlar var. Senelerce süren birliktelikleri, evlilikleri var. Bu tabii biraz herhangi bir ortamda tanıştığınız şansa benzer bir şans, denk gelme meselesi ama sosyal medya şu anlamda olumsuz etkiledi bu duygularımızı ve süreçlerimizi. Alternatifin çok olması ve kolay değiştirilebilir olması uzun soluklu aşkları ömrünü kısalttı diye düşünüyorum. Hani hep diyoruz ya, nerede o eski aşklar?
Evet.
Eski koşullar yok ki eski aşklar yaşansın. Haliyle sosyal medya bu anlamda ikili ilişkilerin daha yüzeyselleşmesine sebep olduğu gibi derin ilişkilerin kurulmasını da bir noktada önledi. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Karakter olarak böyle bir yapınız yoktur. Daha derin ilişkilere yatkınsınızdır. Yüzeysel ilişkilerle ömrünüzü sürdürmeyebilirsiniz.
Ama genel anlamda alternatifin çok olması duyguları biraz ikinci plana attı gibi geliyor bana.
Ya tabii şimdi biz de hocam, ben özellikle Yeşilçam filmleriyle büyüdüğüm için ne bileyim Filiz Akınlar, <laughs> Cüneyt Arkınlar vesaire falan şimdi gördüğümde biraz daha farklı geliyor.
Ben de. <chuckles> Bizim neslin zihnindeki ideal aşk o çünkü. O Yeşilçam filmlerinde izlediklerimiz.
Evet.
Ama günümüz dizi ve filmlerine bak, ilişkilerin işleniş tarzına bak. Az önce konuştuğumuz tarzda çok yüzeysel ve daha çok maddesel. Yani para ve güç çevresinde dönen ilişkiler. Bunlar söz konusu. Hani bunlar sanki o ilişkiyi ayakta tutan o masanın ayakları gibi. Haliyle bize sunulanlar ister istemez hayatımızı etkiliyor. Ha, ne var? Elbette ki günümüz koşullarında, günümüz teknolojisinde ve toplum yapısında 40 sene öncekileri beklemek gibi bir durum da biraz romantik bir bakış açısı aslında ama mevcut koşullarda temel değerleri koruyabilmek asıl olan.
Ya biraz temel değerleri kaybetmiş gibi geliyor bana hocam.
Öyle görünüyor.
Biraz öyle görünüyor. Peki ilk görüşte aşk var mıdır? Bu bilimsel olarak mümkün mü? <laughs>
İlk görüşte aşk var. Az önce bahsettiğimiz hormonlar devreye giriyor. Çünkü bir insanı ilk gördüğünüzde sizi fiziksel olarak çeker. O an dopamin salgınız artar. O beğeni, onu tanıma ihtiyacı ve merakı da beraberinde getirir. Haliyle ilk görüşte aşk vardır diyebiliriz.
Tamam. Şey, neydi bir dizide vardı, dünyayı hormonlar <laughs> yönetiyor arkadaşlar. Peki sizce gerçek aşk bir kere mi yaşanır? Psikolojik olarak bu inanç ne anlama gelir?
Şimdi bazen evet, gerçek aşk bir kere yaşanır, İnsan gerçekten bir kere aşık olur gibi söylemler oluyor ama teknik olarak çok da böyle değil. Çünkü aşk kişiye göre değiştiği gibi bizim farklı dönemlerimize göre de değişiyor. Yani biz 20 yaşında daha deli dolu yaşarken aşkı 40-45 yaşında daha olgunlaşmış bir karakterle yaşıyoruz. Bizim her iki yaşta yaşadığımız aşk bile farklı. Haliyle 20 yaşında yaşadığımız da gerçek bir aşk olabilir. 45 yaşında yaşadığımız da gerçek bir aşk olabilir. Bunlardan sadece biri gerçektir demek çok da doğru değil. Çünkü aşk zamanla değişebilen, biz de değişiyoruz. Bizim gibi zamanla değişebilen, algımızla birlikte değişebilen, dönüşebilen, olgunlaşabilen ve dönüştürülebilen bir olgu.
Anladım. Son soruma geldim hocam. Artık herkes de bunu merak ediyordur. Aşkın ömrü var mı? Siz bu konuda ne diyorsunuz? Yani şöyle bir cümle kurulabilir mi? Tamam, benim artık aşkım bitti. Çünkü o sürede bir sürü sözler veriyorsun. İşte ben sensiz yaşayamam, şöyle olmaz, böyle olmaz. Ondan sonra Bir bakıyorsun pat, tamam bitti. <laughs> Yani mümkün mü böyle bir şey? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Yıllar önce yazılan bir kitap vardı, Aşkın Ömrü 3 Yıldır diye. Şimdi aslında aşkın ömrü bizim algımızla ilgili. Teknik olarak aşkın ömrü şu kadardır demek çok da mümkün değil. Ama öncelikle o bahsettiğin beylik lafları çok etmemek lazım. Çünkü bir kere herkes herkessiz yaşar. Onunla nasıl yaşayabiliyorum sorusuna cevap verebilmek önemli. Aşkın ömrünü biraz o başlangıçta ayaklarımızın yoğun duygularla birlikte ne kadar sağlam yere basabildiği de belirliyor. Çünkü söylediğin şekilde cümleler kurup sensiz yaşayamam, sen aradığım insansın, ben bunca yıl seni beklemişim deyip de bir ay sonra yok ya değilmiş demek aslında karşımızdakiyle değil, bizimle ilgili bir şey.
İşte gibi gibi.
Başlarken söyledik ya, zihnimizde idealize ettiğimiz profile o insanı cuk diye oturtuyoruz. Niye? Çünkü gördüğümüz fizik bizi bu anlamda çok çekti. Biz istiyoruz ki zihnimizdeki karakter bu fizikte can bulsun. Biz bu insanla hayatımızı sürdürelim. Ama böyle bir dünya yok. Çok az insana belki nasip olan bir şeydir bu. Bu anlamda aşkın ömrünü aslında biz belirliyoruz Sezgin. İlk başlardaki o yoğun duyguları hep sürdürülebilir olarak beklemek bizim en büyük yanılgımız. Bu hep böyledir. Bir kıyafet aldığımızda düşün ya da eşyalarımızı yenileriz evimizde. İlk birkaç gün ya da birkaç hafta evin o yeniliğini, huzurunu, keyfini hissederiz. Bir süre sonra 3 gün önce çok severek, gözünü okşayarak baktığın eşyan senin için sıradanlaşır. Biz buna aslında sıradanlaşma değil de denge diyoruz. Psikolojide homeostasi denen bir kavram var. Dengeye gelmek zorundayız. Düşünsene, eşinle ilk günkü heyecanı aynı yüksek hormonal düzeyde yaşasan zaten bir gün kalp krizinden ölürsün. Yani az önce söyledik ya, ilk günkü acı ve ağrı gibi ilk günkü heyecan da sürmez.
<laughs>
Bir kere bu bizim bedenimizin uzun vadeli sağlıklı şekilde yaşamasına izin vermez. Bizim o duygular, yoğun aşka dair o baştaki duygular yavaş yavaş dibe çökmeye başladığında elimizde kalan aslında gerçek aşk. Bu da bizim tanımımızla ilgili. Bu bağlamda aşkın ömrü vardır demek yerine aşk başlarda yoğun hissedilen ama zamanla sürdürülmesi çaba ve emek isteyen ve bu sağlandığında da ömrü çok uzun olabilen bir durumdur diyebiliriz.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
En son ifadelerinizi dedim herhalde Yeşilçam filmleri artık kan ağlayacak. <laughs> Ama öyle bitmedi Allah'tan. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sen de çok sağ ol Sezgin.